Kimi getirirsem Tayyip Erdoğan'ın karşısına mecburen oy verirler anlayışı siyaseti hiç bilmemektir. Muhalefetin tabanını hiç tanımamak demektir. Mesela bir H D P'linin korkacak neyi var? Ya adam belediye başkanı seçiyor, zaten belediyesini alıyorsun. Genel başkanı cezaevinde. Mesela ne olacaktı artık, neden korksun da gitsin Tayyip Erdoğan karşıtı bir adaya oy versin? O yüzden siyasetçinin en büyük hatası seçmenin oyunu cebinde görmesi, çantada keklik görmesidir. Ben biraz şu anda muhalefet partilerinin genel başkanlarında ve genel merkezlerinde böyle bir hava seziyorum, böyle bir hava hissediyorum. Ya Tayyip Erdoğan'dan o kadar bıktılar ki ya da Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden o kadar yıldılar ki kimi koyarsa kazanacak. Hiç öyle bir şey yok. Bak hiç öyle bir şey yok. Kim eğer böyle düşünüyorsa ya toplumu tanımıyor ya siyaseti bilmiyordur. Adaylık konusunda da iyi bir kamuoyu analiziyle, iyi bir kamuoyu araştırmasıyla yöntem belirlenir. C H P gerekirse kendi adayıyla girer. Saadet Partisi kendi adayıyla girer. Sayın Erdoğan birinci turda kazanamazsa sonra ikinci turda kitleler motive edilir. İkinci çıkan ya da birinci en çok oyu alan ama yüzde elliye ulaşamayan muhalefet e, adayının etrafında o zaman birleşmeleri daha kolay olur ama o zaman da tabii şöyle şeyler çıkacak. E, H D P mesela bir cumhurbaşkanı yardımcısı verin diyecek ya da bakanlık isteyecek. E şimdi bunlar da H D P'den köşe bucak kaçıyorlar böyle şeyi görmüş gibi. Hani onu da anlamış değilim. O da bir garip bir korku. E arkadaş iyi de bu adamların da yüzde on bir oyu var. E ne yapacaksınız?
Çok garip bir korku yani, terör örgütüyle bağ var ya, ondan çekiniyor olabilirler diye düşünüyorum.
Ya onlar iddialar tabii ya. Onlar iddialar ya.
Maşallah bugün de herkes, bakın sayın seyirciler, bir yanımdaki büyüğüm e, C H P eski milletvekili, bir yanımdaki büyüğüm eski AK Parti milletvekili aday adayı. Ee, yani bakın arada hiçbir fark yok zaten C H P ile AK Parti arasında. Benim yıllardır savunduğum şeyin görüyorsunuz, iki tarafta da H D P aşkı.
Ya yasal ve meşru bir parti Alihan.
Maşallah, subhanallah.
Yani sen bu insanları, bu insanlarla yaşayacaksınız ya.
H D P aşkı bir. <laughs>
Bu insanlarla yaşamaya alışacaksın.
Yani ben hani görüyor musunuz? Yani bakın daha bu kutuplaşmanın getirdiği yeri Türkiye'yi görüyor musunuz?
Ama sen kutuplaştırma yaratıyorsun. Yani altı buçuk milyon oy almış.
Yok yok yok. Ben kırk sekizde kırk sekizde rahmetli Mareşal ne diyorsa ben hala onu diyorum.
altı buçuk milyon oy almış bir parti.
Muhalefet de muvaza muhalefettir. İki parti birbirinin aynısıdır. Tekrar tekrar aynı şeyleri söylüyorum. Bakın AK Parti'de C H P'de birbirinin aynısıdır.
Hadi ne yapalım mesela, de ki o zaman de ki H D P'liler seçime girmesin abi. H D P'liler oy kullanmaz.
H D P seçime girmeyecek. Bak benim oy atan kimseyle benim oy atan kimseyle bir problemim yok.
E H D P seçmenini ne yapacaksın? Ya arkadaş ama altı buçuk milyon oy alıyor bu parti.
Ya istiyorsa Nazi Partisi de yirmi milyon oy aldı, on sekiz milyon oy aldı.
Ya arkadaş Nazi Partisi'yle ne ilgisi var H D P'nin?
Bu bunun meşrulatını aldığı oy.
Nasıl meşrula, meşrulaştırma kaynağı olarak gösterilebilir ya?
Bir sistem var ve sen H D P'yi bu sistemin içinde tutuyorsun.
Sa- Refah Partisi de aldı on beş milyon oy ya da on iki mi on üç mi ne aldı? Kapatıldı.
E tamam, çoğu da
Kapatma davası.
Kaç aldı? on iki on üç milyon aldı.
onların gerçekten sudan gerekçelerle kapatıldı. Ve hepimiz o süreçleri yaşadık.
Nazi Partisi peki suda gerekçelerle mi kapatıldı?
Ya arkadaş, Nazi Partisi insanlık düşmanı bir partidir.
O da on sekiz milyon oy aldı. H D P de insanlık düşmanı bir partidir.
Onunla ya arkadaş H D P ile o, o partiyi bir yan yana tutmak doğru değil.
Irkçı bir partidir. En az Nazi Partisi kadar ırkçı bir partidir H D P.
Bak bunlar Türkiye'ye yarar getiren söylemler değil.
Gerçek ama
Hakikaten yarar getiren söylemler değil. H D P'nin H D P'nin ya niye ırkçı parti olsun canım H D P ya?
H D P ırkçı bir parti değil mi?
Milliyetçilikle eleştirebilirsin. Etnik siyaset yapmakla eleştirebilirsin.
H D P ırkçı bir partidir.
Irkçılık başka bir şeydir ya.
H D P ırkçı bir partidir.
Kafatası mı ölçüyor H D P'liler?
Ya laboratuvar ırkçılığından bahsetmiyorum.
Ey <laughs> Allah Allah, ne, ne ırkçılığından bahsediyorsun?
H D P ırkçı bir partidir. Sadece Türk olduğu için öldürülen öğretmenler var ya.
Ya arkadaş bak, H D P'li öldürmedi.
Adı Aybüke diye şehit edilmiş öğretmen kız var.
Bak o konularda H D P'den yargılanan bir kişi bile yok.
Yapmayın.
Yapmayın bak, iki şeyi birbirine karıştırıyorsunuz ya.
P K K, P K K yapmadı mı? Ay, Aybüke öğretmeni kim şehit etti?
Ya arkadaş senin Yargıtay'ın bununla ilgili iddianame hazırladı. Anayasa Mahkemesi geriye yolladı ya. İltisakı kuramamışsın, irtibatı kuramamışsın diye. Yapmayın bak, bu Türkiye'ye kötülük.
Şimdi yargılamada. Nasıl geri yolladı?
E, ya işte geriye geldi dosya.
Tekrar yollandı. Şimdi yargılanıyor.
Ben Yargıtay Başkanı yerinde olsam istifa ederdim Anayasa Mahkemesi benim dosyamı geri yolluyorsa.
Ben Türk, Türk adaletine de güveniyorum. En kısa zamanda da doğru karar verip H D P'yi kapatacaktır.
Alihan altı buçuk, altı buçuk milyon oy alıyor.
Ya bakın oy bir meşrulaştırma aracı değildir.
Sosyolojisi de yirmi milyona. Ya ne demek meşrulaştırma aracı değil?
Nazi Partisi de on sekiz milyon oy aldı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren her parti yasaldır ve meşrudur. Bu kadar basit. Bak önüne arkasına hiçbir şey koymuyorum İYİ Parti gibi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren, ya iyi de arkadaş Fazilet de kapatıldı.
Ya daha önce kapatılmadı mı meclisteki partiler? Refah Partisi kapatılmadı mı? Ee, tamam.
AK Parti meşrudur, AK Parti meşru değildir diyebilir misin?
Ne alakası var ikisinin ya?
E ama o da kapatıldı. O da onun geleneği.
O da yargılandı.
Milli Selamet Partisi, Refah Partisi, Fazilet Partisi,
Ne?
Üstelik AK Parti'ye de
Değil ki o gömleği
Adalet. Ha?
kapatma davası, AK Parti'ye de kapatma davası.
çıkardık dedi.
Üstelik o da kapatılmak istendi.
Hayır. Hayır, gömleği çıkardık dedi. O geleneğin devamı değilmiş demek ki.
Hayır, AK Parti'de kapatma davası açıldı ayrıca.
Yani bak burada burada altı buçuk milyon oy almış, on beş yirmi milyona yakın bir sosyolojik tabana dayanan bir gerçeklik var.
Açıldı. Doğru. Ceza da aldı.
Bu gerçeğe aykırı siyaset yapamaz.
Yahu istiyorsa, istiyorsa benim haricimdeki herkes H D P'li olsun.
Yapamazsın. O zaman abi birleşin.
Gene ben haklıyım diye ne alakası var?
Hayır birleşin o zaman, birleşin.
Sayı şeyi yapmıyor ki.
H D P'liler seçime giremez, H D P'liler oy kullanamaz deyin. Kökten çözün.
Ya bunun ne alakası var?
E ne o zaman başka?
Bakın Barış Bey, böyle bir argümantasyon yok.
O...
Benim söylemediğim şeyi söylemişim gibi.
E ama sen onu söylüyorsun Alihan.
Hayır, hiç öyle bir şey söylemedim.
Onu söylüyorsun ama.
Ben ne zaman dedim H D P'liler oy kullanmasın diye?
E ama ona getirdin yani.
Hayır, hiç asla öyle bir şey demedim.
Allah e ne söylüyorsun, aç.
Dedim mi? Kerem Bey, dedim mi ben öyle bir şey?
Sar bantı geriye. Ya arkadaş sar bantı geriye bak ne demişsin.
Bakalım ben H D P'liler seçime giremesin, H D P'liler oy kullanmasın mı demiş?
H D P yasal ve meşru bir partidir.
Değil.
H D P, o zaman senin oy verdiğin partinin milletvekili de ya niye meşru olmasın?
H D P şu anlık yasal ama meşru olmayan bir partidir. Değil. Çünkü terör örgütüyle bağı var.
Niye meşru olmasın canım? Ya terör o senin iddian, şu ana kadar ispatlanamadı, evet.
Benim iddiam. Ya sokaktaki on yaşında çocuk biliyor bunu artık. Kandırmayın insanları ya.
Ya çocuğun söylemi
Kerem Bey, cevap hakkını ben de kullanabilir miyim?
Vereceğim, vereceğim, vereceğim.
Müsaadenizle, bir itham olduğu için ben de çünkü.
Buyurun.